Hani yaşamak yaralanmaktır derler ya, o kadar çok acı var ki dünyada. Bu gördüğünüz kız çocuğu küçücük yaşta annesini kaybediyor ve ondan sonra kardeşlerine annelik yapmaya başlıyor. O anda annelik yapmaya başladıktan sonra küçük kardeşini çok elim bir kazada kaybediyor. Yani hem evladını hem kardeşini gibi düşünün. İzlerken gözyaşlarınıza hakim olamayacaksınız. Günün belki de en acı, en yürek yakan haberi Adana'dan geldi. Küçük Erol sokakta oynarken trafik kazası geçirip can verdi. Ona annelik yapan 13 yaşındaki ablası haberi alınca gözyaşlarına boğuldu. Yaşadığı acıyla öylesine cümleler kurdu ki kelimeler ok oldu, duyanların yüreklerini delip geçti.
Annesizlik böyle. Ben herkese söylüyorum, annenizin kıymetini bilin ki böyle olsun. Böyle olmasın. Size niye böyle yapmaz anneniz? Anneniz olsa böyle olmaz. Anneniz size sahip çıkar.
Annesi onları bırakıp gidince üç kardeşine o annelik yapmaya başlamıştı. Ama kardeşlerinden birine bugün araba çarptı.
Abi yenge benim bir suçum yok dedi, ben oyun oynayacağım.
Küçük Hatice'ye kardeşinin öldüğünü kimse söyleyemedi.
Keşke izin vermeseydim. Kardeşim gelmeden ben bu kazayı indirmem, indirmem.
Anneleri onları terk edip gidince evin başına 13 yaşındaki Hatice geçti. Daha kendi çocukken üç küçük çocuğa, kardeşlerine o bakmak zorunda kaldı.
Ben mutfakta kahvaltı hazırlıyordum. Kardeşim dedi ben oyun oynayacağım. Ben dedim git oyna, fazla uzaklaşma.
Kardeşi Erol kapının önünde oyun oynarken geri manevra yapan bir aracın altında kaldı. Hatice koştu sarıldı. Kardeşinin kanı pembe kazağına bulaştı.
Bana izin vermediler yanında gidip.
Kardeşi hastaneye giderken öldü ama kimse o acı haberi Hatice'ye söyleyemedi.
Kıyafetlerini değiştir.
Hayır olmaz, kardeşim gelene kadar indirmeyeceğim. Yemin ederim indirmeyeceğim.
Annen nerede?
Annem ayrı. Annem hep başkasıyla evlendi.
Aklında kardeşi, içinde annesizliğin o hiç dinmeyen sızısı vardı. Kurduğu cümleler dinleyenlerin boğazına düğümlendi. Dert olup yüreklere oturdu.
Annenizin kıymetini bilin ki böyle olmasın. Size niye böyle yapmaz anneniz? Anneniz olsa böyle olmaz. Anneniz size sahip çıkar. Ama yok, kimse annesinin kıymetini bilmezse benim düşmanım sayılır.
Haberi alan babası morga koştu. Küçük Erol'un cansız bedenini görünce yıkıldı. Oğlum buz gibi olmuş diyerek gözyaşlarına boğuldu.